Arkadaşlar merhabalar. Şu anda altı bin dokuz yüz kırk yedi kupadayız. Kupa maçlarına gireceğiz. Kendi Sütadam destemle oynuyorum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Sanırım Rus bir oyuncu geldi. Birazcık alfabeyi Kiril alfabesine benzettim ama olmayabilir. Bu Lost Hell klanında Rus oyuncular var. Tamamdır. Ee, şimdi elimizde golem yok. Bu yüzden biraz bekleyip sonrasında şifacıyı atabilirim. Ee, burada iksir golemini de almamın bir sebebi var zaten. Hani şifacı oynadığım zaman böyle iksir golemi emojisi falan atıyorum bazen. Ee, rakip iksir golemi oynadığımı düşünsün diye. Çünkü şifacı oynayıp iksir golemi oynamayan bulmak cidden imkansıza yakın. Biz bu anlamda çok sıra dışı bir şey yapıyoruz yani. Çünkü hani birçok kişi bile hani şifacıyı gördüğü zaman hani golemde şifacı ne alaka falan diyorlar ama yani diyorum güzel gidiyor yani. Evet, şimdi e, elektro ejderi atmadım. Yani hava kartımı da harcamak istemedim. Sanırım oduncu balon oynuyor. Çok büyük ihtimalle oduncu balon veya bir tazı da olabilir. Yani oduncu balonda genel olarak elektro ejder oynanıyor hava kartı olarak ama bakalım. Evet, bu arada oduncu balon oynuyormuş. Tamam, şöyle oduncuyu atalım. Yani iksir toplayıcısının elime en son vermesi cidden çok kötü oldu. Çünkü oduncu balon destelerinde büyük büyü yoktur. Yani iş görür e, iksir toplayıcısı dikmek. Yani iksir toplayıcısını dikme pahasına, döndürmek pahasına şu anda yavru ejderi boşuna attım. İksir toplayıcısı dikelim. Yani keşke elimize en son vermeseydin de daha güzel olurdu bizim için. Zaten oduncu balon bize anti bir deste. Ne yapalım? Şöyle şifacı atalım. Balonu da ana kuleye çekelim. Yani evet, balonu falan durdurabiliyorum. Evet, toplayıcı da dikebiliyorum ama savunması benim açımdan çok sıkıntı. Yani yavru ejderle işte bunun genel olarak elektro ejderle oynuyorlar bu desteği. Yavru ejder yerine elektro ejder alıyorlar. İşte dondurma falan atıyorlar. Kasırgayla falan. Golem arkasındaki tüm kartlar alan hasarına gidiyor. Yani bu yüzden oduncu balonu karşı genel olarak kaybediyorum. Ya da çoğu zaman da diyebilirim. Vur bir tane bari. Bir tane vur. Evet, bir tane vurmadan bırakmadın. Güzel oldu. Şöyle şuradan bir elektro ejder atalım. Orada iki üç tane vursun artık. Çarp bir tane daha. Evet, cehennem ejderine karşı dikkatli olmamız lazım. Hava savaşını kazanmamız lazım. Şöyle bir de kasırga atalım. Orada bizim hava kartlarımız çalışın. Vurun. Oduncuyu da atıyorum. Acilen orada elektro ejderleri falan yaşatmamız lazım. Şifacı vur. Çok güzel. Ee, oduncuyu da atıyorum. Yavru ejderi de attım. Şöyle şifacı emojisini de atalım. İş yaptığı için böyle bazen iş yaptığı anlarda atarım. Tamam. Evet, yani çok istediğimiz bir atak yapamadık. Orada yavru ejder alan hasarıyla bizi bitiriyor ama rakip de biraz fazla iksir harcadı. Bunun da farkındayım.
Şimdi cehennem ejderi de geliyor. Elimizde hava kartı da yok. Evet, balonla da tankladı. Kötü oldu bizim için. Şöyle iskelet ordusunu atacağım arkadaşlar. Yoksa orada o... Bu arada kasırgayı da atmam lazım. Şöyle kasırgayla ana kule açık olduğu zaman arkadaşlar çok güzel oldu bu arada. Rakip balonu çok yanlış attı. Çok yanlış attı balonu. Acilen bunu değerlendirmemiz lazım. Şöyle oduncuyu da atıyorum çünkü golemi eritmek isteyebilir oduncuyla. Arkadan destek olalım. Tamam güzel. Yine de o golem şu anda kulede bu arada. Çarp bir tane. Çok güzel oldu. Elektro ejder şu anda ölü canıyla e, cehennem ejderini çarpıyor. Golem de kulede kasırgasını da harcadı ve maçımızı kazandık. Yani aslında biraz bize karşı avantajlıydı ama kazanmasını bildik. Güzel oldu. Yani yavru ejderli desteği bazen yenebiliyorum ama elektro ejderli oluyor genel olarak oduncu balon desteleri. Ona karşı çok sıkıntı çekiyorum. Neyse biz ilk galibiyetimizi aldık. Evet, altı bin dokuz yüz elli birden geldi. Japon bir oyuncu muhtemelen. Evet, direkt de prensesle... Ya arkadaşlar şu köprüden prenses hamlesine çok sinir oluyorum. Yani köprüden prenses, köprüden Dart Goblin'i artık gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı. Yani adamlar hiçbir şekilde vuramasa bile köprüden prenses atıp vuruyorlar. Sonra rokete dönüp dönüp kazanıyorlar falan. Yani Logbait'e karşı e, çok zorlanıyorum. Özellikle son iki üç ayda Logbait çok arttı. Ve yani bence bir nerf de yiyebilir Logbait'ten herhangi bir kart. Çünkü çok fazla oynanıyor. Şöyle ana kulemizi açalım. Güzel ama yani dediğim gibi roket, felaket kulesi bunlar çok büyük problem benim için. Yani şu anda prensesi döndü herhalde. Köprüden yine prenses atacaktır. Tamam. Şifacı atalım. Evet, umarım o şifacıya roket gelmez. Yok, gelmedi. Tamam, güzel oldu. Yani Logbait'e karşı ilk iki dakika boyunca olabildiğince az hasar yememiz lazım. Yoksa hiçbir türlü kazanamıyoruz. Yani Logbait'e karşı bin tane golem atsam gene gidemiyorum yani. Çünkü felaket kulesi var, roketi var. Çok sinir bozucu yani. Şöyle hemen yavru ejderi atalım. Hızlı bir şekilde Valkyrie eritelim. Çünkü tanklamak isteyebilir fıçıya. Yavru ejder orada vurdurmasan. Vurabilir bir tane. Şöyle attım. Orada gider misin o prensese? Gitmedi. Şimdi elektro ejderi atacağım. Yani olabildiğince dediğim gibi savunma pozisyonundayım arkadaşlar. Yani hasar yememeye çalışıyorum. Ee, ilk iki dakika boyunca yani bir kat iksir için konuşuyorum. Bekleme pozisyondayım. Son iki kat iksire geldiğimiz zaman goleme atıp şansımı deniyorum ama roket felaket kulesi yine bizi çok zorluyor. Şu anda da açmadı zaten o kartları. Kart döngümü döndürmek için tekrardan bir iksir toplayıcısı atacağım. Yeter artık şu köprüden prensesleri atmayın.
Tamam. Yani roket yiyeceğimi biliyorum ama yine de e, elimin dönmesi için toplayıcıyı atıyorum. Yine ana kuleyi açmak da önemli. Tamam, artık golem atmanın vakti geldi. Şöyle golemi attım. Yani belki bazı arkadaşlar diyebilir hani elektro ejderim var işte felaket kulesi seni zorluyor mu falan. Hani bu kupalardaki oyuncular o elektro ejderi öyle bir e, böyle sağa sola çeviriyorlar ki o elektro ejder o felaket kulesini görmüyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey olmuyor yani, böyle gidip çarpalım falan mantığıyla olacak bir iş değil o. Bakın nasıl koruyor önünü, görüyor musunuz arkadaşlar? Elektro ejder yani o felaket kulesini görmüyor bir şekilde. Ve biz bir şekilde yani alamıyoruz o kuleyi. Gördüğünüz üzere o kadar kartımız vardı ama bir işe yaramadı. Bari toplayıcı dikelim. Umarım arkasına prenses gelmez. Fıçı gelsin falan mı? Tamam, şöyle oduncu atalım hemen. Güzel. Toplayıcımızı en azından biraz olsun yaşatabildik ama yine de sıkıntı bizim için. Öbür tarafa gidin korumalar. Hiçbiri de gitmedi. Şunu atacağım. Yani hasar yememem lazım. Bir hasarı bile göz yumamam yani bu desteğe karşı oynuyorsam. Ki onu bile koruyabilir o prensesi. Ee, evet şöyle tekrardan elektro ejder. Ya bir kere de felaket kulesini gör. Yani en görmen gereken kartı görmüyorsun. İşte böyle yani arkadaşlar buradaki oyuncular. Felaket kulesini gerçekten çok güzel koruyorlar ve golem şey golem gitmiyor yani. Şöyle tekrardan bir golem deneyelim. Evet, bu sefer attı. Biraz olsun bari vurun. Vurun. Bir tane daha vuruyor yavru ejder. Kule canına da gidebilir. Bilemiyorum. üç kat iksirde de deneyeceğim şansımı ama hani bir rokete bakar diyebilirim. Roket beni daha çok zorluyor kesinlikle. Şöyle bir şey yapsam. Elektro ejder çarp. Çarp elektro ejder çarp artık. Elektro ejder yani cidden kullanılmamayı hak ediyorsun ya. Yani hiçbir şekilde görmüyor arkadaşlar. Yani istediğim hiçbir şey yapmıyor. Tamamen satıyor yani. Satma üzerine kurulu bir sistemi var elektro ejderin. Yani istediğim hiçbir şey yapmadı şu zamana kadar. Ya biraz hızlı ol, çok ağırsın. Yani çok yavaşsın. Canın da az zaten. Şöyle iskelet ordusunu buradan atalım bari. Şöyle bir şey yapsam. Ya korumalar cidden ya çok sinir bozucu. Ee, şöyle yavru ejder deneyelim. Ama oraya bir roket geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de hazır olun. Aa bu arada kaçırmış. altı yüz on iki can kaldı. Yavru ejder vuruyor. Diyeceğim yine felaket kulesi geldi. Geldi bir işe yaramadı. Yani yine bir işe yaramadı yani. Birazcık umutlandık. Biraz vurduk. Ama yine de gördüğünüz üzere arkadaşlar yani antiliğin dibine kadar vurduğu bir deste yani bize karşı. Yani Logbait çok kullanılıyor son zamanlarda ama bir nerf geldiği yok. Maalesef ki yok. Yani bence hak ediyor çünkü roketin kullanım oranı şu anda küreselde yüzde on iki. Yani yüzde on iki kullanılan bir kartın ben nerf'ı hak ettiğini düşünüyorum. Çok kullanılıyor yani ama hala bir şey gelmiş değil. Setia Kalp Snipe geldi. Clash Royale klanından.
Snipe atmayı seven bir arkadaşımız demek ki. Anabanın yolunda, yolunda ilerliyor. Evet, umarım yani felaket kulen yoktur. Umarım roketin yoktur. Mezar taşı geldi. Yani mezar taşı varsa tazı veya mezarlık diyeceğim. Aynen tazıymış. Tazıya karşı ejderlerimi arkadan oynuyorum arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için. Çünkü hava kartlarımızı korumamız lazım. Bir hava destesine karşı oynadığımız için hava kartlarımızı korumak zorundayız. O yüzden en arkadan en korunaklı bir şekilde kullanıyorum. Yavru ejder de elimde olsa güzel olacak. Yani iki tane kart attım. Üçüncü kartı atacağım. Yavru ejder elimize en son veriyor cidden. Kart döngüsü çok zorluyor bizi. Şöyle ona vurduğun anda şöyle arkadan bir de kasırga da atalım. İş yapar mı? Güzel. Elektro ejder. Al o şeyi, çok güzel. Çok iyi oldu. Madencisi de boşa düştü orada. Yani üç beş vurması beni çok ilgilendirmiyor şahsen. Şimdi biz iksir toplayıcısı dikmemize bakalım. Sonuçta rakip madencisini harcadı. Şöyle ona ha hu emojisini de atalım. Ama başta kart döngüsü çok kötü geldi bizim için açıkçası. Evet, cehennem ejderi geliyor. Önüne belki tazı deneyebilir ama elektro ejderim elimde işime gelir şahsen. Tamam, çok güzel. Buradan atıyorum ki cehennem ejderi biraz daha zor ulaşsın. Buradan atsam mesela çok rahat o ateşini atardı bize. Tamam, kuleye hafif kilitlenmesi sorun değil. Çünkü sürekli çarpıldığı için. Şöyle önüne denesek mi ya? Şöyle golemi bir tanklasak, orada o tazı bebekleri ona vursa. Bence olabilir. Güzel. Elektro ejderimiz hiç hasar almadı. Ee, şimdi mezar taşına karşı şöyle ortalı bir yavru ejder atalım. Uçan makinesi var. İskelet ejderi de olabilir. Mega minyon da olabilir. Tamam. Evet, çok istediğimiz bir atak yapamadık şahsen. Özellikle elektro ejderin kuleye kilitlenmesi yine kötü oldu. Elektro ejder zaten satma <laughs> üzerine kurulu bir kart olduğu için. Şöyle artık. Şöyle iskelet ordusunu da atalım. Orada uçan makineyi alalım. Uçan makineye nasıl elektrik göndermezsin? Tamam. Buradan da oduncuyu da atalım. Ee, şuradan şifacı. Oradaki o tazı bebeklerine karşı onu korumak istiyorum. Tamam. Ee, şöyle bir elektro ejder daha atalım. E, bu arada iskelet ejderleri varmış. Orada o iki tane e, evet bu arada iskelet kral orada sattı. Güzel oldu bizim için. Buradan golemi atıyorum. Özelliğini açarsa kasırga veya iskelet ordusu da olabilir. Kitlen kuleye. Güzel. İskelet ordusunu buradan atıyorum diyeceğim ama elektro ejderlerimiz bu sefer iş yaptı. Kuleye biraz vurmuşlar ama şu an tabii elimizde yok. O biraz kötü oldu. Oduncuyla arkadan ittirelim bari. Oduncu kaçtı şu anda. Oduncu kuleye kaçtı ve son anda madenciyle kurtardı. Hemen elektro ejderi atıyorum. E, golem itlerle falan vuralım. Kasırga da elimizde.
Şöyle bir de şifacı attım. üç yüz elli üç kaldı orası. <laughs> İnanamıyorum. Şöyle golem atıyorum. Ee, koruyalım o hava kartlarını. Çarp bir tane. Tamam. Yavru ejderi de attım. Tekrardan mezar taşı gelecek. Tamam, özelliğini açtın. Şöyle bir kasırga attım. Bizim kulenin de canı bin bu arada yani. Almamız lazım. Çok tehlikeli. Golemitler gidin artık. Ve tamam, maçı kazandık. Yani kolay bir maç değildi bizim için. İyi oyundu diyelim. Yani özellikle üç tane hava kartı, cehennem ejderinin olması falan bizi biraz zorladı. Ne kadar elektro ejderimiz olsa da yine iskelet kral da aynı şekilde ama maçı kazandık. Yani felaket kulesi ve roket olmadıkça kaybetsek bile üzülmüyorum ama o iki kart bizi çok zorluyor. Evet, Y T Amir Club. Persian Knight geldi. Evet, İranlı bir oyuncu. Persiya İran demek ve şunu biliyorum arkadaşlar. Bir oyuncu İranlıysa, küreseldeyse ve o oyuncuda bir barzoluk olabiliyor. Özellikle İran ve e, Hindistan oyuncuları çok barzo oynuyorlar. Evet, Prens ve duvar yıkıcılar. Yine garip bir deste. Şöyle elektro ejder atalım. Evet. Kraliçe de var. Bu mega şövalyeli deste mi ya? Cidden hani bu deste biraz barzo ama. Özellikle çok yani bu desteler çok fazla oynanıyor. Yani bayağı oynanıyor diyebilirim. İran'da yani bu tür biraz böyle hani anti-kuntin desteler derler ya, çok seviliyor. Tamam, biraz hasar yiyelim. Şimdi e, duvar yıkıcıları var. Ana kulemi açmak istiyorum. Şöyle bir gelir misiniz? Gelin ana kulemizi bir açalım biz. Ana kuleyi açmak bizim için iyidir. Yani ana kuleyi açmayı çok seviyorum. Hani kasırga kullanıcısı olarak ana kuleyi açmak ilaç gibi geliyor. Gerçekten rahatlama seansı gibi bir şey. Tek bakın arkadaşlar, bir ana kulemiz daha vurdu. Normalde eğer ki ana kulemiz açık olmasa orada prens yaşardı ki bir tane de vurabilirdi. Ancak ana kulemizin açık olmasıyla oduncuyu yaşattık ve öfkeli şekilde iki tane yavru ejder vurdu. Yani ana kulenin açılması atağımıza bile yansıyor yani, o kadar diyebilirim. Şöyle şifacıya atalım. Evet, güzel bir hamle yaptı. Orada şifacı atacağımı tahmin edip hemen hızlı bir şekilde haydutu alalım diyeceğim. Umarım kuleyi kaybetmeyiz. Güzel. Şimdi bu destede tahminimce büyük büyü yok. O yüzden e, yani bir golem atağını tutturursak kazanırız. Ama işte o golem atağını tutturmak önemli. Şimdi bir iksir toplayıcısı deneyeceğim. Büyük büyüsü yok tahminimce ama tabii tam orayı kaybedelim. Bir tanesi orada ölecek. Tamam. Buradan artık golemi atıyorum. Mega şövalyesi de olabilir bu arada. Ortadan kraliçe de gelebilir. Tersten aynen. En mantıklı şu anda. Yani en düşündüğüm senaryo buydu zaten. üç taca gelecek aynen.
Buradan elektro ejderi atalım. Buradan yavru ejderi atıyorum. Yani kuleyi de alalım bu arada. Buradan şifacı. En azından bir bir olsun şu anda. Vur, vur oduncu çok güzel. Vur şifacı demeye. O kadar alıştım ki vur şifacı demeye. Oduncuya bile şifacı diyorum. Şöyle golemi atalım buradan. Güzel güzel, şu anda fena değiliz ya. Buradan bir atak tutturalım. O golemle uğraş orada sen. Ama şu an mega şövalyeyi kafama yiyeceğim. Onu gördüm yani, hissediyorum şu anda. Güzel, şifacımız hala yaşıyor. Oduncumuzu da iyileştiriyor. Çok güzel. Şöyle bir de kasırga atacağım orada. Orada o elektro ejderin elektrik hasarıyla şeyi indirelim. Buradan bir de şifacıyı da atıyorum. Ee, bir de yavru ejder. Havadan oynayalım biraz. Şifacımız kuleye vuruyor. Mükemmelsin şifacı ve şöyle tam olarak şifacı emojisiyle de finali yapalım. Maçımızı kazandık. yedi bin kupaya çıktık. Yani e, dediğim gibi Felaket Kulesi ve Roket beni çok zorluyor. Ama onun dışında da kazanıyorum. Tam bu arada yedi bin yapmışız. Gördüğünüz üzere şu anda da dünyada bin dört yüz elli üçüncü sıradayız. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ee, hatta Hicri takvime göre de sekiz yüz elli yedi miydi? sekiz yüz altmış yedinci miydi? sekiz yüz altmış yedi miydi tarihi bilmiyorum ama. Neyse, rakiplerimizin profiline bakalım. Yani bir tarih adamı olarak bin dört yüz elli üçüncü sırada ve tam yedi bin kupada bitirmek. Bence tam yani bana göre şu anda videoyu burada bitirelim, zirvede bırakalım. Ee, Tazıcı arkadaşımıza bakalım. Kendisi de yedi bin yüz altmış üç rekoru. Bu arkadaşı görüyorum küreselde. yedi bin dokuz yüz iki yapmış. Ee, yine İran'da daha da barzo desteler var. Hani bu o kadar mı barzo tartışılır ama Mega Şövalye çok sevilmiyor. Anlarım o yüzden belki barzo derseniz. Logbait'çi arkadaşımız yedi bin beş yüz yapmış. Yani benden üç yüz dört yüz kupa geride ama Logbait anti olduğu için kazanamıyorsunuz bir şekilde. Oduncu baloncu arkadaşımız da yedi bin dört yüz otuz bir yapmış ve dünyada da üç yüz otuz beşinciliği var. Yine güzel bir sıralama ve yirmi galibiyette yapmış. Sağlam bir oyuncu. Evet, yedi bin kupada bin dört yüz elli üçüncü sırada dünyada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.